Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Emirhan Moğultay kanalından. Video kapandı az önce, mis gibi. Video çekerken arkadaşlar tak video kapandı. Zaten o videoda oda baskını yemiştim. İyi kapanması azıcık da şey oldu. İşime yaradı. Gençler bunlar çok pahalı. Otomatik sürük şarj edici. Bak şu en pahalı. Çünkü neydi ya? Çünkü full sürüğünde full sürüğünün son seviyesini yapıyor. Bu otomatik sürük şarj edici bilmiyorum ki yani. Unuttum, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz o zaman. Bunu yenemedim öbür videomda. Yani videom oldu. Yenemedim. Ya arkadaşlar tablet kapanıyor ya. Ben farkında olmuyorum ki. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Ee, ha, tamam. He tamam ha. Arkadaşlar bu işe yarıyormuş. Öğrendik hepimiz. Ya gençler şunu fırlatmasın ya. Gençler neden onu fırlatmasın? Adama uyuz oluyorum o yüzden zaten. Adama sırf bu yüzden uyuz oluyorum ya. Aha. Şu an ölüyorum arkadaşlar. Canım o kadar az ki. Ölüyorum ölüyorum. Sen ne ayaksın be? <laughs> Evet arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Sen ne ayaksın muhabbet yapalım. Adamlar bizi bir şey sansın. Ama işte biz bir şey değiliz. Yenemedim. Aa, yapma. Aha durdurduk orayı. Gençler görüyorsunuz otomatik sürük şarj edici bayağı bir işe yarıyor. E, arkadaşlar bundaki taktik kalkan, yani buz. Bu buzu illa alacaksınız abi. Yoksa işiniz biter. Yani nasıl? Gerçekten arkadaşlar işiniz biter. Buzu alacaksınız. Buzu aldığınızda şey kalkan yapıyor. Tamam, çok dayanamıyor. Gerçekten çok dayanamıyor ama kalkan yapıyor ve o kalkanı geç o kalkanı kırdıklarında kendileri zaten yok oluyor.
Yani ama kalkanı tek bir şey geçebiliyor. Geçip ta bize kadar gelebiliyor. O da koçbaşı. Koçbaşı alın, hayatınızı yaşayın. Koçbaşı yüzünden ben bir tane oyun kazanamadım yani. Bir tane oyun kazanamadım ha. Ha, daha işte konuşacağız, sohbet edeceğiz işte böyle. Ha, arkadaşlar. Ondakiler e, kötü sülükler. Yani tüm sülüklerin kötüleri ve onlar daha iyi yani. Alırsanız yaşarsınız gibi bir şey. Tak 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 şöyle. Oyunda konsantre, konsantre oluyorum. Ay söyle. Bir de söyleyebilsem alın arkadaşlar. Öldürdü beni ya. Öldü. Kendime ne kadar can bassam bile ölüyorum. Dayanamazsın çünkü bunda. Bunda hayatta dayanamazsın ki. Çok zor arkadaşlar. Çok zor. Aa. Evet. Şu böyle bir mallık yaptık. Ee, yok. Evet. İşimiz bitti şu an arkadaşlar. İşimiz bitti. O ses de neydi? Kesin Po'dan. Aa, öldük. Garantisini veririm yani. Arkadaşlar. Bu bölümler zorladı sizi. Kafa dağıtın. Benim tabletimin ekranı da az kırık. Bir tane kuzenim sağ olsun kırdı. Yataktan yatağa zıplamak nedir arkadaşlar? Yataktan yatağa zıplarken çocuk tabletimin olduğu yere basıp yere düşürdü. Ekran koruyucusu da yok. Tablet kırıldı. Arkadaşlar zaten yakında da şey yapacağız. Ee, Pokemon Go oynayacağız. Evet. Bu arada e, yaşımı da söylesem mi söylemesem mi diye emin değilim. Yorumlara yazarsanız yaşımı söylerim diğer videoda. Bugünlük zaten iki video atacağım. Ee, ara sıra atıyorum video. Kusura bakmayın. Ara sıra video atamadığı oluyor. Kusura bakmayın yani.
Ne oynasam? Sonsuz oynayalım arkadaşlar. E, gel buraya. Heh. Hoppala. Ha, sonsuz oynayacağız. Daha yedi dakika olmuş. Ha. Oo. Evet, ben birinci sıradayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben birinci sıradaymışım. Ee, hiç sonsuz mod oynamadım. Gerçekten. Hiç oynamadım ki sonsuz mod. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyle kapışacağız. Vay be. Şaka yaptık. Şaka yaptım daha doğrusu. altı kişiden bile daha fazla kişiyle kapışacağız. Söyleyeyim yani. Evet. Şimdi anladım ki hepsinin leveli bir level. Büyük bir başarı değil mi? Yeni anlamım. Ya bir git de. Bir git oğlum. Hükümet de yapıyorlar. Tak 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 tak. Bam. Çok da canı gitti de adamın arkadaşlar. Adamın çok canı gitti. Sanki. Adamın canı o kadar gitti ki üü, kazandım desem işte. Onun, adamda da buz varmış. Benim daha yeni haberim oldu. Abi adamda buz oldu. Benim daha yeni haberim oldu. Hı? Hı. İzin ver de fırlatayım istersen. Hı. Al bakalım. Biraz da sen de. Hop. Hova. Hop elektrik. Arkadaşım bir beni rahat bırakır mısın? He? Nasıl kazandı ya? Nasıl kazandı? Allah Allah, ben kazandım. Onun canı daha hızlı bana ben kazandım. Ben arkadaşım ben kazandım ya. Allah Allah ya. Gençler şimdi Onun adamın için çok az. Çok az. Garip. Neyse arkadaşlar, bu video biraz sohbette falan oldu. Dediğim gibi Play Store'dan sürük yazarsanız çıkıyor. Ee, on dakika olmuş videomuz. Hemen şöyle oyundan çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz on dakika olmuş. Oyundan çıktık. Evet. Şu an tablet çöktü gibi sanki. Kendisine geldi arkadaşlar. Evet. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Ve bye bye. Evet sen söyleyeyim. Aldım ben. Hadi görüşürüz.